Evet, ben geldiğinizde haber vereyim isterseniz. Barbaros Bey.
Kırsaydın. Tamam, sen kapatabilirsin.
Tabii efendim.
Sare, o Menderes denen herife müebbet aldıracağını söyle bana.
Ne oldu?
Bu tuttuğu tetikçi beni vuracağına Mercan'ı vurdu. Şimdi çıkmış ameliyattan. Kız bir daha hayatı boyunca yürüyemeyecek.
Gülayşe biliyor mu?
Yok. Ali henüz söyleme dedi.
Tetikçi niye seni değil de Mercan'ı vurdu? Menderes'in tuttuğu tetikçi nişan alamayacak değil herhalde.
Aynen öyle. Bu Menderes nerede? Bizim şubede yok.
Sizin şubede olsa ne yapacaktın? Sadece soru mu soracaktın? Yoksa dövecek miydin adamı?
Sare! Nerede bu Menderes?
Gir sistemden bak. Sonuçta ben bir savcı olarak senin bu öfkeni görüp adres veremem değil mi?
Eyvallah.
Barbar!
Ha?
Bak, yarın sabah mahkemesi var. Öyle ağzı gözü şiş mor istemem.
Sen merak etme abisi. Merak etme. Aç kapıyı. Tek hareketimle felç ederim seni, biliyorsun değil mi? Mercan gibi.
Ne yapıyorsun Barbaros? Mercan kim?
Beni öldürtmek için tuttuğun tetikçi kim? Niye beni değil de Mercan'ı yaraladı? Ha?
Delirme Barbaros. Ne tetikçisi ne mercanı, kim bunlar, tanımıyorum hiçbirini.
Sen bir bebeği anasının koynundan, beşiğinden çalıp çöpe attın. Sonra da anasını öldürdün. Şimdi de benim köksüzlerin peşine tetikçi taktın. Niye? Mercan'ın suçu neydi?
Bana bak. Mercan'ı da tanımıyorum. Köksüzleri de tanımıyorum. Bir bebek çöpe atmışlığım falan da yok. Kimseyi de öldürmedim. Adalete güveniyorum. Bu yüzden teslim oldum zaten. Gerçekleri öğrenince, suçsuz olduğumu öğrenince benden çok özür dileyeceksin ama...
Ama ne?
Ama bebeği anasının kucağından çalma konusunda ben annenden şüphelenmişimdir hep. Biliyorsun, onun ahlak sınırları biraz belirsiz. Babasız çocuk doğurmalar falan. Her şey beklenir yani. Sen de anneni korumak için beni suçluyorsun gibi geliyor bana.
Dua et. Dua et o çok güvendiğin adalet seni içeriye tıksın. Eğer buradan çıkarsan mezara kendi ellerimle sokarım seni. Kapıyı kapat.